Son zamanda izlediğim en kötü filmlerden biri bu. Snow White, yani Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Disney'in eski olan animasyon filminin live action uyarlaması bu. Son zamanlarda Disney eski animasyon filmlerinin live action uyarlamalarında yapıyor. İşte bunlara mesela Güzel ve Çirkin bir örnek. Sonra Mufasa'yı yaptılar Aslan Kral'dan. Bunlar live action diye geçiyor. Her ne kadar animasyon çok ağırlıklı olsa da. Snow White da bunlardan biriydi ve bu film berbat lan. Snow White'la başlamıştım. Abi bu film berbat. Yani sinemada çıktığında gitmedim. Gitmeyi de düşünmüyordum zaten. Hani beni götüren bir güç de yoktu oraya. Müzikal zaten sevmediğimi sürekli vurguluyorum. Bu filmin müzikal sahneleri de çok kötüydü. Animasyonlar bayağı kötüydü. Cüceler çok korkunçtu lan. Bu cüceler dedim, küçük bir çocuk bunu izlese korkar bu cücelerden yani. Neden var ki bunlar oğlum? Bayağı korkutucular. Yani live action yaparken bunu biraz böyle bir yumuşatsa mıydınız ki acaba? Öte yandan Gal Gadot abla oynuyor, tamam eyvallah, ama oynadığı rolü aşırı abartarak oynuyor. Pamuk Prensesi oynayan kız hiç böyle bir akışkanlığı yok oynadığı oyunun. Her şey çok tiyatral, fazla tiyatral. Müzikallerin bazı huylarını zaten sevmiyorum eyvallah da. Yani bu film müzik, yani müzikalleri zaten düşük puan vermişken bu filme daha da düşük puan vermek zorunda kalıyorum. O yüzden 1 puanla Cırcır Böceği sesi diyebilirim bu filme. Aylık izlediğim filmleri Letterboxd'da logladığım ve birlikte burada üzerine düşünme, konuşmak istediklerimi konuştuğumuz bir serim var ve siz de buna hoş geldiniz. Mayıs ayını konuşuyorum. Evet, biraz geç oldu. Çeşitli problemler vardı. Yine her gün bir film izledik ve üzerine konuşmak istediklerim var. Bunlar hakkında konuşacağız şimdi. Evet, ama sadece kötü filmler izlemedim elbette. Bu ay, yani geçtiğimiz ay Mayıs ayında serilere de çok daldım. Indiana Jones bunlardan biriydi. Indiana Jones serisine daha öncesinde girmeye bir çalıştım. İlk filmi izledim, sonra devamını getiremedim. Şimdi tekrardan ilk filmi izleyip devamını da takır takır getirdim ve şunu gördüm. Indiana Jones baya güzel evrilen bir seri aslında. İlk film zaten olmasaydı şu an bir piyasada oynadığım bilgisayar oyunlarına, işte ne bileyim Tomb Raider'a, işte Uncharted'a falan ulaşamayacaktım mesela. Bunlara ulaşamak, bunların çünkü temelini atan bir film. Bunları oynayamayacağımı düşünmek mesela bu filmin bendeki kıymetini o yüzden çok çok daha arttırdı. Gel gelelim ikinci, üçüncü filmlere. Indiana Jones'un babasıyla olan münasebetini anlatan ve buradaki ilişkiye böyle değinen ama bir yandan da işte Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'nda Almanlara karşı olan mücadelesini, sonrasında Soğuk Savaş'ta Sovyetlere karşı olan mücadelesini, Indiana'nın tekrardan kendi aile kurma problemleriyle tekrardan karşılaşması gibi gibi olayları çok güzel işlemişler. Öte yandan Amerika'nın düşman algısının sinema sektöründe nasıl şekillendiğini de çok güzel gösteren bir film. Mesela ilk başta yine Almanlara karşı bir mücadele var ilk iki filmde. Sonra bir Sovyetler giriyor oraya. Ardından uzaylılar giriyor tekrar devreye. Yani Hollywood'un sinema formülünde her zaman bir düşman yaratma vardır ve bunu çok güzel gözlemleyebiliyorsunuz Indiana Jones serisinde. Gel gelelim son filmde, bu güncele çıkmış, 2020'lerde çıkmış o filme gelince Ben de biraz bir düşüş yaşandı seriye karşı. Orada bir soğuma geldi. Evet, kıymetli bir filmle devam edeceğim şimdi. Officer Black Belt. Bu bir Kore yapımı bir film. Bu film şöyle hoşuma gitti. Hikayesinden hemen kısaca bir bahsediyorum. Gamer bir arkadaş var. Bu arkadaş aynı zamanda spor aktivitelerinde de çok yetenekli yani. Tekvando'da işte kara kuşak, kendo falan yapıyor. Orada da çok yetenekli. Aynı zamanda işte nasıl diyeyim, profesyonel bir e-sporcu gibi bilgisayar falan oynuyor. Bir gün bir olaya karışıyor. Bir polis birine saldırıyor. Ama saldırmasında bir gerekçe var. Bu adam şartlı tahliye memuru polis. Diğer adam da şartlı tahliye ile dışarı çıkmış bir suçlu. Bizim eleman polisi kurtarıyor ve polis ağır yaralandıktan sonra yerine yeni birini bulması gerekecek. Yani bunlar tam da böyle polis gibi de değiller böyle. Değişik bir sistem varmış Kore'de. Onu da çok güzel anlatıyor. Genelde Kore'de istismar, tecavüz, işte çocuk istismarı gibi gibi olaylar çok fazla varmış ve bu insanlar şartlı tahliye ile tekrardan çıkıp denetim memurlarınca sürekli denetleniyorlarmış. İşte bacaklarında çipler oluyormuş falan. Bizim oğlan da burada ilk başta part time bir işe giriyor. Sonradan da kalıcı olarak işe giriyor ve onun buradaki çeşitli olaylarla mücadelesini izliyorsunuz. Ama yani bayağı dokunaklı, aksiyonuyla da çok ilgi çekici bir film. Abimiz gerçekten koreografileri falan çok güzel kurgulamışlar. Sette kurgulamışlar hem de masada da çok güzel kurgulamışlar. Film akıp gidiyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu filmi. Officer Black Belt 7 puanı çat diye yapıştırdım. Her türlü izlerim dediğim bir film. Size de bence izleyin diyorum. Ve Mayıs ayında Cars serisini <laughs> izlediğimi tekrardan itiraf etmek istiyorum. Her sene bir sefer izliyorum biliyorsunuz. Cars'a ek bu sefer uçakları da izledim. Evet, kimileri beni bu huyumdan dolayı aşağılayabiliyor. Bana ne lan? Seviyorum kardeşim. Her şeyin böyle sanatsal olmasına gerek yok. Ben bundan mutlu oluyorum. Bana geçmişimdeki güzel anlarımı hatırlatıyor bu film. Şimdi bu seri biraz içimde buruk kalıyor şöyle. Birinci film gerçekten tam bir film. Tam bir konsept çalışması. Tam bir yaşayan dünya. Sizi gerçekten içine çekiyor. İkinci film gelmiş geçmiş en yaratıcı ajan filmi diyorum ben buna. Yani bir ajan filminin formülünü arabalara çekip böyle anlatabilmek gerçekten büyük bir yetenek ve sonuna kadar düşman karakterini çok güzel saklayan bir film. Mater'ın maceralarına öncülük eden bir film. Üçüncü filme geldiğimizde, üçüncü film bakın arkadaşlar konu olarak gerçekten o da çok güzel. Orta yaş krizine girmiş, artık yaşlanmış işte bir adamın hislerini anlatıyor bize mesela. Bu da çok tatlı bir şey ama işleyiş işte biraz sıkıntı. Senaryodaki birkaç tercih sıkıntı. Özellikle final sahnesindeki birkaç tercih sıkıntı. Ramirez'in replikleri biraz böyle nasıl diyeyim sıkıntı. Bunu hem Türkçe dublaj izlerseniz de hem İngilizce normal orijinal dublajıyla izleseniz de yine benzer hislere kapılabiliyorsunuz. Çünkü orada bir eksiklik var. Bunu hissediyorsunuz. İnşallah dördüncü film çıkar. Ve uçakları da izledim. Abi uçaklarda ilk film gerçekten çok kötü. Karakterleri tanıyamıyorsunuz. Hiçbiriyle ısınamıyorsunuz. Olmuyor yani. İkinci filmse tam tersi. Bütün karakterleri çok güzel tanıyorsunuz.
Teker teker o serüvenin içerisinde bütün karakterlere yeterince yer veriliyor ve hepsiyle bir bağ kurabiliyorsunuz. Aşinalık oluşuyor, tanıdıklık oluşuyor. Diyorum ki uçaklar içinde ikinci film eğer ilk film olsaymış muhtemelen bunun da üçüncü filmi çıkarmış ve daha insanların içine yerleşmiş bir film olurmuş. İlk filmi o yüzden 4 puan deyip Korsanlar Kralı olun arkadaşlar diyebilirim. Yerli bir film Mayıs ayında izlemezsem olmazdı ve Mukadderat dedim. Bu filmi de bayağıdır bekliyordum. Bu da çok tatlı bir film. Bir ablamızın eşi vefat ediyor ve kendisi bir bunalıma giriyor. Diyor ki ben ne yapacağım? Evlenmeliyim. İşte çocuklarına diyor beni evlendirin, ben evlenmek istiyorum. Çocuklar o anne ne yapıyorsun, ne evliliği falan, el alem ne der, bir de küçük yerde yaşıyorlar falan. Abla da diyor ki ben evleneceğim, ben evleneceğim ve bu süreçte kendine yeni bir hayat kurmaya başlıyor abla. Bir yandan yetiştirdiği sebzeleri pazarda satmaya çalışıyor. Bir yandan evini bir şekilde misafirlere açıyor ve evine sürekli misafirler geliyor. Sonra bunu işte oda kiralamaya çeviriyor ve sürekli köyde bu abla konuşuluyor. Bunun ablanın oğlu da kızı da bu konuşmalar esnasında etkileniyorlar. Zaten orada köylü şehirli çatışması gibi bir çatışma da var yine. Kardeşler arasında da yaşanan. Bu film gerçekten çok hayatın içinden bir film. Çünkü zaten biyografik bir filmde. Yani yaşanmış bir olay ve filme aktarmışlar. Kesinlikle izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Ve Mukadderat'a da bu yüzden her türlü izlediğim dediğim 7 puanı veriyorum. Yani bu filmi izleyip de memnun kalmamanız çok düşük bir ihtimal diye düşünüyorum. Çünkü o sizden bir şeyler var yani, hissediyorsunuz filmin içinde. Öte yandan Lady Di diye de bir film var. Ya abi ben böyle film yani neden ya? Muhasebeci iki kişi var. Bunlardan biri diğerinin üvey oğlu gibi gördüğü bir oğlu. Ve bu adam biraz hovarda bir adam. Diğer adamı dolandırmak suretiyle işte işleri karıştırıyor. Bunlar da pavyondalar falan. Oradan mafya giriyor. Şu oluyor, bu oluyor. Karman çorman bir komedi filmi lan bu. Gülmedim de. Öyle de bir şey var. İçine biraz pavyon serpiştirmişler. Biraz işte BKM oyuncularına atmışlar falan. Yani daha güzel bir senaryo olabilirdi. Bilmiyorum. Bana çok çok çiğ geldi yani. Hani her şeyi çiğ hissettirdi bu filmin. Görüntüsü de, senaryosu da, işte esprileri de akmıyordu yani bu film. Insta'da gezdim dediğim 3 puanı bu filme layık görebiliyorum. Benim düşüncemdir. Siz beğenebilirsiniz. 7 verin, 8 verin, 9 verin. Beni ilgilendirmez. Beni izleyen benim düşüncemi duymak istiyorsa duyar. Beğenirse beğenir. Alta yorumunu yazar. Abone olur. Like'ını atar. Ben de burada konuşmaya devam ederim. Ve Mayıs ayının özetini burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz.